Enişte.
Cemile! Cemile tut gidiyor.
Bak.
Cemile gidiyor.
Nereye gidiyorsun? Yerimiz burası mı?
Şaşırıyor bazen ya. Yanlış.
Tamam enişte tamam.
Sizden bir mail daha.
Ha?
Gakoş 23 23 diye.
Benim suyum benim.
Senin CV'in mi var?
Evet. Ben tam 5 dil biliyorum, 5. 5 dil. Tabii. Bak. Türkçe. Örnek vereyim, örnek.
Ver ver.
Ali, lale, el ele. Ali topu at. Maşallah. Sio beni al.
Abi çok tamam tamam çok şey yapmayalım
Daha Türkçeyi de konuşamıyor.
Hah.
o kadar.
Kürtçe biliyorum.
Kürtçe.
Evet. Elde hezikim. Gelmiş ke, gitmiş ke, yapmış ke, almış ke.
Devam ki.
Neyse devam edeyim. Zazaca.
Al ekmek ekmek. Al al al. Abi dur.
Zazaca biliyorum. Esra Hesken.
Helal olsun.
Tabii tabii. 3 oldu. İngilizce biliyorum.
İngilizce.
My name is Dürdane. Tude. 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 Neydi başka? How are you? Ne var you? Eti krom, feti krom, feri krom. Öyle.
İyi Allah bereket versin.
Arapça biliyorum ya.
Arapça.
Arapça.
Arapça biliyorum.
Bizim Arap müşterilerimiz çok.
Tabii Arapça biliyorum.
Bizim Arap müşterilerimiz çok.
Bir dakika hazırlanayım, Arapça konuşmak biraz zor. 1, 2, 3. Elif, B, T, S, C, A, D,
Dürdane yeter.
Dua da biliyorum okuyayım.
Dürdane sakın sakın.
Hayır.
Otur. Yeter bu bize bence.
Tamam sustum sustum.
Polat Bey yetmiştir bu. Polat Bey bir düşünsün bunu. Sakın düşünmeyesin. <laughs>
O mail size ait değil mi Gakkoş 23?
Bana ait.
Engelle gitsin direkt direkt.
Engelle. Yazar.
Blok at.
Şamil beni övüyorsun değil mi?
Aynen aynen seni övüyorum. Aslan komşu benim.
Ben gelmeden ne yapıyordun?
Oyun oynuyorduk.
Ha doğru doğru. En son ben eşlerimi biliyordum.
Oyun oynuyorduk oyun.
Ben çok severim böyle aile ortamlarını ama ben oynamayayım. Ben beceremem. Siz izlemeyi daha çok severim.
Yok oynayalım.
Yüzden teyze.
Yok ben oynamayayım ya. Siz izlemeyi daha
E tamam hadi biz bacımla başlayalım.
Sonra da dudağımı sürüyorum.
Ben seyirciyim ve kemeri söyleyeyim.
Sonra da yüküsünü böyle yapıyorum. Sonra da dudağım böyle.
Biz seninle sürekli bir araya gelince ne yaparız? Fesatlık. İşte onun adı ne? Dedikodu. Evet.
Ben ne yaparım? En güzel yaptığım şey insanların arkasından konuşmak. Biz böyle bir araya gelince ne yaparız günlerde?
Ha kıstır kıstır en güzel yapan kıstır.
Duy.
Yiyor en güzel ben yapıyorum.
Ve.
Hadi başla.
Kız bu sene altına ne oldu?
Benim altıma ne oldu bacım sen ne diyorsun?
Kız altına ne oldu?
Benim altıma ne oldu bacım sen ne diyorsun?
Kız o altın değil, altına ne oldu?
Kız hangi alttan bahsediyorsun?
Süre azalıyor hadi.
Kız bu sene altın tavan yapmadı mı be?
Ama sen tavan dedin.
Ama süre bitti.
Kız o öyle mi anlatılır ya? Öyle mi anlatılır ya? Öf öf ben oynamayayım ya.
Hadi sıra kimde?
Biz oynayalım.
Gelin o zaman.
Çok basit. Her gün nereye gidersiniz?
Süre başla.
Her gün diskoya, sinemaya,
Hayır başka bir yer. Yok yok başka bir yer.
Nereye gideriz?
Arkadaşlarına gidersin hani çantada alırsınız.
Elazığ maçına.
Yok yok aileniz sizi nereye gidiyor biliyor? Hani böyle mektep.
Okula.
He. Yok yok. Bir de şey vardı. Diğer kelime ne ya söyle. He tamam.
Başla.
Savaşta yaraları kurtarır.
Savaşta ambulans.
Yok yok böyle gelir toplar gider.
Toplu taşıma aracı hepsini götürüyor.
Yok yok öyle değil ya. Yok yukarıdan gelir alır.
Azrail.
O kadar da değil canım. Böyle şöyle gelir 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 alır gider.
Hadi süre azalıyor. Süre bitti.
Ya helikopter diye sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Teyze helikopter böyle mi geliyor?
Ben öyle görmüşüm.
Ayıp ya.
O zaman sıra kimdeyse?
Benimle de İbrahim sende. Ne diyorsun?
Aslanım.
İbrahim abi sen öne sen seversin böyle şeyleri.
Hadi o zaman oynayın.
Abi.
Erkeklerin gücü işte. Erkeklerin gücü.
Abi! Enişte!
Burada böyle.
Hadi Eyla!
Ay
O zaman ilk kelime.
Ay dur hele dur dur.
Başla.
Enişte nerede yüzersin?
Okyanusta.
Okyanus diyor da şaşırdı.
Türkiye'de yok ki. Şey küçüğü.
Bir küçük enişte, bir küçüğü.
Karadeniz.
Küçüğü küçüğü.
Deniz diyor da başka bir şeydi.
Küçük, küçük biraz daha.
Ya Keban barajı, Keban.
Ya çık oradan bir küçüğü ya.
Ha Cip barajı.
Yok, biraz.
Yok.
Enişte çık oradan küçük küçük. Nerede yüzersin?
Hadi süre azalıyor ama.
Ha metre.
<laughs> Yok.
Bir küçüğü enişte.
Ya he buldum ya.
Buldum.
Hadi çabuk süre azalıyor ama.
Ya le oğlum ha.
Yenge sen bunu yeğenle mi yıkıyorsun?
Ya yüzmüyor muydu bu? Nereden yıkamaya geçtik? Tövbe bismillah. Gel hadi aslanımız geçelim. Yenge!
Gitti.
Hala tuttun mu?
Gitti.
Hala tuttun mu?
Abi neredesin?
Bu tutamam kesin.
Maşallah kimse de yardıma gitmiyor.
Boş ver.
Camdan düşüyor mu da son anda tuttum valla.
Yenisini alırız.
Yine ölmemiş.
Kurtulamadım.
Oyun bittiyse kazananı açıklıyorum ben o zaman.
Gel gel.
Kazanan Dürdane teyzeyle teyzem.
Ya bilemediler bunlar ya.
Bildik ya İbrahim, iki tane bildik hem de.
Neyse ya.
Siz ne yapacaksınız?
Şey mi? Biz şimdi Polat Bey, biz bir bence balık turu yapalım.
Şimdi mi?
Evet. Daha erken, saat bakın. 4:30.
O neyi?
Tabi tabi.
O zaman balıkları da ben ısmarlayayım.
Yok öyle yok. Biz balık tutacağız. Bak böyle oltaya tutuyoruz. Fırlatıyoruz. Çekiyoruz. Fırlatıyoruz. Çekiyoruz.
Tutma.
Evet tutma.
Tamam, benim ciple giderim.
Yok. Cip olmaz. Cip. Ya arabaya yazık. Şimdi köy yolları yok. Bizim mezhebenin torosu vardı. Her böyle pis yolu onu sürüyoruz. O da saçına getiriyor böyle.
Yol kalmayalım demiştiniz, kalırız.
Yok.
Bir şey olmaz ya.
Ya 11 kişi 15 kişi her şeyi alır.
Tabii.
30-40 da oluyor bazen.
Artıyor artıyor.
Sabahda binen bile vardı ya bizde.
Benim de bana.
He.
Evet.
O baba videonuzu izledim, arabanın üstüne çıkmışlar, çok hoştu ya.
Neyse ya tamam hadi. Tamam hadi kalk.
Neyse Polat Bey biz gidelim.
O olta
Oğlum.
Sen de gidiyorsun değil mi
takımınız.
Olta takım bizim var ya.
aslanım?
Oğlum. Sen ilk bizim olta takımlarını al, hazırlan gidelim hadi.
Ben mi?
Sen. İstemiyorum seni, koş. Git.
Bunlar genç genç kalmaz.
Tabii garibanlar ya.
Biz de genç olduk.
Enişte gidiyor.
Daha
Evet.
O camı açık bırakmayacağım.
Abim gitti.
Sakin ol sen ağlama düşüyorum.
Abi.
Olta takımlarını da hazırladım.
Ay yok yok bir şey yok. Birkaç seyri kalacaktık da onu da ben kurtardım. Siz bir de karşıdaki arabalar.
Sanki bütün hepsinden sen çarpmış gibisin. Bunda hiçbir şey yok.
Oklara gidiyorsunuz değil mi?
Neyse.
Biz hadi gidelim oğlum.
Biz gidelim. Enişte geliyor musun?
Geliyor geliyor. Ha, evet dedi evet. Abi şey İleride bizim oltalar var. Okların hemen üstüne. Malum.
Ben hallederim, ben hallederim. Alın Cemile. Neden yok oklar?
Kendisi keskin nişancıdır yani, öyle ok yani o şey.
Eski okçu.
Bu görmüyor.
Ya bir sus. Kocama laf söyleme ondan.
Hadi hadi o zaman yürüyün.
Neyse hadi gidelim biz.
Hadi.
Kamil abi ben de gelem. Abi.
Ya İbo sığmayız arabaya.
Abi. Ekmek de var abi.
Abi ekmek varsa gel abi.
Abi. Tamam abi.
Aslan abi.
Tamam.
Hadi aslanım sen de yürü.
Abi tamam.
Şapka düştü İbo. Şapka önemli. Şapka önemli abi. Güneş güneş geçer.
Hadi biz de bir kısır yapalım. Bacım yapsın.
Ay evet teyzem çok güzel yapar kısırı.
Ay ama zehirlenmeyek.
Biz çıkalım.
Sen yeme o zaman.
Oğlum gel.
Çıkalım.
Enişte.
Enişte gel. Hadi.
Biz de gidelim kısırı
Hadi buyurun. Enişte bak kapı bu.
Enişteyi ben kontrol ederim.
Enişte.
Bir saniye.
İşte aman aman.
Bir dakika bu düşmesin.
Bir saniye.
Bu düşmesin. Kaldırın.
Sakin. Sakin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Eyvallah.
Hadi bay bay selamet.
Ay hadi biz de bir kısır yapalım. Benim bacım çok güzel yapar maşallah maşallah.
Hadi gidelim. İğrençtir yani, zehirlenirsiniz maazallah. Sakın yemeyesiniz.
Kavga çıkmasın, kavga çıkmasın.
Ay ben bir birliği de alayım.
Miraç Yalçın. Dila Aktaş.
Kakkoşlarım şampiyon bu sene, bu sene, bu sene, bu sene.
Ayşe Elçeri.
Kakkoşlarım şampiyon bu sene, bu sene, bu sene, bu sene.
Rümeysa Ceylan.
Haykırmak istiyorum Bordo beyaz diyorum, haykırmak istiyorum.
Deniz Bulut.
Bordo beyaz diyorum, bak şimdi söylüyorum. Bir, iki,
Berat Hilmi Özpolat.
şampiyon Elazığ'ım, şampiyon Elazığ'ım, en büyük koçlarım, şampiyon Elazığ'ım, şampiyon Elazığ'ım, şampiyon Elazığ'ım, en büyük koçlarım, şampiyon Elazığ'ım.
Meryem Çavdar. Yusuf Şahin. Umut Yıldırım. Eda Yavuz. Bedran Yıldırım. Senem Tokmak. Zeynep Yavanoğlu. Ve Mehmet Zülfü BULUT.
Şampiyonluk türkümüz, gel söyle sen söyle, gel söyle sen söyle. Şampiyonluk türkümüz, gel söyle sen söyle, gel söyle sen söyle. Bak koşu seviyor.
Işıkları açalım. Şehit Oktay Bulun Anadolu Lisesi, MZB Tiyatro Kulübü, Komik mi oyununa hep